Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Özge Yağız'ın kardeşi Ezgi Yağız'dan çok güzel bir paylaşım gelmiş. Gördüğünüz gibi Ezgi Yağız da sabırsızlıkla Baba dizisinin yeni bölümünü beklemiş arkadaşlar. Ve Baba dizisinden e, bir e, fotoğraf paylaşmış. Oh e, Gülçayım'la çiçeğimi izledim diye yorumlamış arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi Özge Yağız e, bir tek kardeşi var, Ezgi Yağız. E, ve on, e, onlar birbirlerini çok seviyorlar. Ailelerine çok düşkünler arkadaşlar. E, Özge Yağız her zaman bunu paylaşımlarında e, görmek olur. E, şimdi de e, Ezgi Yağız sabırsızlıkla e, her hafta ablasının yeni dizisini, Baba dizisini sabırsızlıkla bekliyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.